O soru mu? Bot sorusu mu?
İlk defa oldu. Bot sorusu geliyordu aynı.
Ya Orkun durduk yere beni nasıl bir şey attın ya?
Nasıl yani? <laughs> Abi sektörde bot yani sahte dinlenme ya da organik dinlenme sağlayan telefon çiftliği gibi yöntemler kullanılıyor mu?
Al işte bak. <laughs> Yani bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Kullanılıyordur. Benim gözümde gördüğüm yok.
Okey, peki bunu o zaman geçelim, direkt sana soralım bunu. Sen hiç kendi şirketindeki şarkılar için bot ya da organik dinlenme sağlayan telefon çiftliği kullandın mı?
Kullanmadım.
It's true.
Ah, Allah'ım sana şükürler olsun. <laughs> Yok şaka bir yana. Yani bunun cevabı evet de hayır de çıksaydı benim için aynı o kitleden aynı tepkimeyi alacaktı. Bunu biliyorum. Şu anda da sen ayva yedin mesela. Senin artık makinen bozuk. Yalan. Hiçbiri inandırıcı değil. Haberin olsun.
Ben makinama güveniyorum.
Ben de kendime güveniyordum. Ama bak hakkımda <laughs> neler yazıyor. Bugün bana, bana bu soruyu soruyorsun. Ya şaka bir yana kullanmadım kanka. Hiçbir zaman. Bir kere bile kullanmaya teşebbüs bile etmedim. Çünkü salak değilim. Nasıl bir şirketle çalıştığımı biliyorum ve burada küçük paralar dönmüyor. Büyük paralar dönüyor. İnsanlar bunun hakkında bilgi sahibi değil. Eğer ki birinin ismi hani kanıtlanırsa bu bot kullandığına dair hiçbir şirket onunla çalışmaz. Çok büyük risk altına alır şirketini geçmiş şarkılar için. Bir kere bile denemiş olsam bunu, bu senin hayat boyu karşına çıkar.
Bu nasıl kanıtlanır peki?
Spotify kanıtlar bunu. Eğer ki şarkı siliniyorsa, silindikten sonra da bir daha asla herhangi bir listeye girmiyorsa sana bunun bildirimini gönderiyor. Şarkın silinmiştir. Tekrar geri gözüküyor, dinlenebilir gözüküyor ama asla hiçbir listeye girmiyor, hiçbir şekilde önerilmiyor ve insanların karşısında yazarak bile zor bulunuyor.